Kuvvetli bir alkış alalım. Erken saatte geldiler. Çok nacizane bir davranış. Soundchecklerini bitirdiler. Tam saatinde de şu an gördüğünüz üzere sizleri bekletmeden inşallah konserimize geçeceğiz. Değerli misafirler, Kağıthane Has Bahçemizde her akşam çok değerli üstadları, çok değerli hocaları, çok değerli sanatçıları misafir ediyoruz. Bugün de yine böylesine güzel bir isim, yine böylesine güzel bir sanatçı, o güzel sesiyle, o farklı yorumuyla kuvvetli alkışlarla Emre Ermiş geliyor.
Güzel aşık ciğerimizi çekemezsin demedim mi? Bu bir rıza.